Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir çeyiz videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki seriyi biliyorsunuz, Karaca'nın ürünlerini göstermiştim. Bu sefer daha karışık ve daha gündelik ürünlerden bahsedeceğim. Yine tencere takımları var, günlük kullanabileceğim tarzda ufak tefek. Günlük çatal kaşık takımım, günlük yemek takımım, günlük bardaklarım, günlük çaydanlık, daha çok böyle günlük ürünlerden devam edeceğim. Bir önceki Karaca'dakiler daha böyle misafir tabaklarıydı, çatal kaşıklarıydı. Şuradaki setle başlamak istiyorum önce. Şef'in bir seti arkadaşlar. Çelik tencere seti. Sanırım yani en çok kullanılan tarzda olan tencere setleri. Böyle artan yemekler için veya böyle az öğün bir şeyler yemek için yapılabilecek, kullanılabilecek tarzda bir tencere seti. <laughs> Biraz sert sıkıştırmışım. Şu şekilde minik böyle kapaklı. Bu sosluk gibi bir tencere. Bu şekilde arkadaşlar. Şef'in ürünleri bu arada. Bu da yine bir tık daha büyüğü. Yani bununla çok rahat iki kişi için bir çorba yapılabilir bence. Günlük için, günlük kullanılabilmek için gayet iyi. Bununla bir işte süt vesaire bir şeyler ısıtmak için veya artan yemekleri koymak için bu ürünler oldukça kullanacağımı düşündüğüm tarzda bir ürünler. Daha sonra şuradan devam edeceğim. Bu da yine teflon bir tencere arkadaşlar. Yine aynı şekilde günlük kullanacağım tarzda bir tencere. Şöyle gösterdiklerimi kenara almak istiyorum. Şu şekilde. Daha sonra yine bu seramik bir tencere arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Cam kapaklı. Bu şekilde bir tencere arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu tencerenin bir de şöyle tavası var. İki saplı. Aynı şekilde seramik bunların ikisi de arkadaşlar. Böyle. Daha sonra şöyle yan dönüp hemen şuradan günlük yemek takımımı göstermek istiyorum. 12 kişilik bir yemek takımı yaptık arkadaşlar. Kütahya'nın bir modeli. Hemen şuradan kaselerinden çıkartacağım.
Şöyle göstereyim. Şimdi hatta şöyle kalkıp yakından göstersem daha iyi olacak. Şu şekilde böyle ufak çiçekli bir modeli var. Yine bunu da oldukça sade tercih etmeye çalıştım. Yani bu tarz modellerin dediğim gibi modasının geçtiğini düşünmüyorum ben açıkça söylemek gerekirse. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle kasesi ve yemek tabağı böyle. Bunları 12 kişilik olarak aldım. Servis tabağı varmış. Onu göstermeyi unuttum. Şu şekilde büyük bir servis tabağı da mevcut. Bu şekilde gayet günlük için yani kullanıma uygun diye düşünüyorum ben. Zaten misafir yemek takımı eğer bir önceki videoyu izlediyseniz böyle köşeli bir takımdı. Damla modeliydi Karaca'nın. Bunu onun için biraz daha oval tercih ettim. Bu tabaklar dışında bir set daha aldım. Bir takım daha var Karaca'dan aldığım. O da yine böyle biraz geometrik formlu bir tabak. Onun için bunların böyle daha düz olmasını tercih ettim. Arkadaşlar bu yemek takımı için günlük yine kullanmak için diyeyim daha doğrusu. Şu şekilde birer tane örnek alayım hemen. Şöyle kaşık çatal takımı aldım. Şöyle düz bir modeli var. Umarım görünüyordur. Yine aynı şekilde bu modelin tatlı kaşığı ve tatlı çatalını da aldım. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Daha sonra hemen şuradan devam edeceğim. Burada örnek görünsün diye Paşabahçe'nin 12 parça böyle çay seti. Böyle cam ürünleri oldukça seviyorum. Böyle çok zarif duruyor. Şu şekilde göstereyim. 6 tane bardağı, 6 tane de bu şekilde tabağı var. Böyle bir ürün. Bu da daha çok önceden yani market alışverişlerinde alanlar illaki vardır. Önceden birçok insanın <laughs> evinde vardı yani. Bu BİM, A101 vesaire oralarda çok geliyordu bu modeller. O zamandan aldığım bir ürün bunlar. Ve bu bardaklarda meşrubat bardağı diye geçiyor. Tam 12 tane yapmışım. Bir set yapmışım yani. Bu şekilde pembe detaylı bir bardak. Daha sonra hemen şuradan bir kupa aşığı olarak bulduğu her gördüğü kupayı <laughs> almak isteyen ben. Daha önceden yine böyle ikili bir kupa almışım. Hemen modellerini şu şekilde göstereyim. Şöyle bir model.
Ve yine şu şekilde bir model arkadaşlar. Daha sonra hemen şu yandan devam edeceğim. Bunu da şöyle alayım. Yine Paşabahçe'nin oldukça kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Kapaklı borcam arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle oldukça derin ve kapaklı bir ürün. Cam ürünlerinin böyle modellerinin geçtiğini düşünmüyorum ben. Yani ki ben bu modeli bir rahat 4-5 sene önce falan almışımdır diye hatırlıyorum. Ve şu an çeyiz yapmak yani o kadar zor ki fiyat konusunda olsun, her şey o kadar uçuk bir rakamlardayken yani bunları aldığım için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Şöyle daha sonra yine Lav'ın böyle sade ve şık bir çay bardak setini tabaklarıyla birlikte şu şekilde arkadaşlar. Modelinin adı Eva'ymış arkadaşlar. Eva çay bardağı. Bu şekilde şöyle yakından göstereyim. Böyle damla model bir çay tabağı var. Bu da 6 kişilik. Böyle çay bardağı gösterirken hemen şurada bir tane daha var. Onu da göstereyim. Bu da yine Lav'ın sümbül modeliymiş arkadaşlar. Şu şekilde 6 kişilik bir çay bardak seti. Çeyiz yapmayı düşünen arkadaşlar varsa veya hani ben başlarda o şekilde düşünüyordum açıkçası. Hani modası geçer mi düşüncesiyle yaklaşan arkadaşlar varsa bence böyle cam ürünlerle başlayabilirsiniz. Hani ben bu tarz şeylerin modasının geçtiğini düşünmüyorum mesela. Yine aynı o tarz bir ürün. Paşabahçe'nin. Böyle bu tarz ne denir bilmiyorum, kase, cam kase, hamur yoğurmak için veya herhangi bir şeyler çırpmak, karıştırmak için oldukça kullanışlı. Ve bu şekilde bir de vakumlu kapağı var. Bunu çok seviyorum o yüzden. Bir salata vesaire yaptığınızda hemen ağzına bunu kapatıyorsunuz. Hiçbir şekilde hava almıyor arkadaşlar. Oldukça vakumluyor bu şekilde. Bu da oldukça kullanışlı bir ürün diye düşünüyorum. Hemen şöyle sağ tarafıma dönüyorum ve burada bir tane fondü seti var. Bunu da hemen şöyle açarak sizlere göstereyim.
Yani bu tarz şeyler belki çok gereksiz de gelebilir. Hani bilemiyorum ne düşünüyorsunuz ama ben böyle gördükçe, hani hoşuma gittikçe daha önceden aldığım, hani planlayarak alınmıyor zaten. Çeyiz dediğin şey gerçekten zaman isteyen, yıllarını isteyen bir şey. Bu şekilde arkadaşlar şöyle mumunu koyuyorsunuz üstüne kasesi ve bu yanlarda da şöyle meyve için çatalları mevcut. Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Altında mumu, çikolata eritmek için kasesi ve meyveler için şöyle çatalları mevcut. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar orta boy, günlük kullanabileceğim tarzda bir çaydanlık. Çok fazla bir olayı yok yani. <laughs> Bunu da hemen şöyle bırakayım. Kendisini şöyle koyayım. Bu şekilde buradan devam ediyordum. Şu plastik ürünler gerçekten hayat kurtarıcı arkadaşlar. Bunu da sanırım yine bir marketten A101 veya BİM olması gerekiyordu. Oradan aldım. Tam toplam bakayım kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5, 6'lı bir set arkadaşlar. Böyle iç içe geçen bir model. Plastik oldukça kullanışlı oluyor çünkü. Daha sonra şöyle iki katlı mini ikram tabağı. Bunu kahve yanı olarak düşündüm. Kutusunu açmak istemiyorum. Şurada yapılı hali var. Bu büyük olanların daha küçük versiyonu. Bunu da yine böyle dediğim gibi kahve yanı için aldım. İki tane aldım bunlardan da. Ve daha sonra şurada seramik bardaklar var arkadaşlar. Şöyle bir önce renklerini göstereyim sizler için. Bunları da oldukça gerçekten çok severek aldığım bir bardaklardı. Hani bilmiyorum makineye atıldığında çıkar mı boyası veya hani elde mi yıkamam gerekiyor. Büyük ihtimal elde yıkamam gerekecek. Ama görüntüsü çok şıktı ve dayanamadım aldım yani. Bundan da iki tane oldu. İki set olması gerekiyor. Tek mi? Ha, tekmiş. <laughs> 6 kişilik böyle. Şöyle renklerini de şöyle iki tane göstereyim. Böyle seramik kaplama gibi duruyor arkadaşlar ama cam ürünler. Böyle günlük kullanıma uygun. Böyle. Daha sonra şu şekilde bir rendem var. Bu plastik gibi görünüyor ama metal arkadaşlar. Ve oldukça şöyle ne denir? Çeşitli bir rende. Şu şekilde göründüğü gibi.
Daha sonra hemen şurada kalan, bunu da göstereyim. Bir başucu sürahisi, <laughs> kırmadan gösterirsem. <laughs> Böyle tatlış pembe bir rengi var. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir sürahi. Evet arkadaşlar, bir çeyiz videosunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip yorum yaparsanız beni çok daha teşvik etmiş olursunuz. Kanalıma da abone olup bir de zil butonunu aktifleştirirseniz videolarımdan daha erken haberdar olabilirsiniz. Ve tekrar diyorum, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.